Türk milletinin bunlarla ilgili, bu demeçlerle ilgili seçimin İmralı, Edirne ve Kandil arasına sıkışmışlığına, seçimin efendim Yunanistan'dan, Ege'den, efendim Almanya'dan, Fransa'dan, Pensilvanya'dan gelen demeçlerle kirletilmesine milletin vicdanındaki tereddütleri giderecek bir haysiyetli çıkış asla yapılamadı. Efendim Kürt oyları lazım diye başlayan bir siyasi fantazi H D P'ye Türk milliyetçilerini razı etme şehvetine döndü mesela. Efendim Kürt oyları lazımdırın öznesini H D P yaptığınız zaman bu Kürtlerimize de hakaretti, fark edilemedi mesela. Sanki Kürtlerin ağası H D P'ymiş, sanki bütün Kürtlerden bunlar sorumluymuş gibi bir kabul aslında hem Kürtlerimizi rencide etti hem de seçmeni irite etti. Şimdi bu kabule, bu kabule bir de ne olursa olsun kazanıyoruz şehveti eklenince, şımarıklığı eklenince, sizin de programlarınızda konu oldu biliyorsunuz. Efendim döke saça kazanırızla birleşen e, kendinden emin cümleler artık kibre dönmüş cümlelerdi. Biz defalarca uyardık ki siyasetin zehri kibirdir. Yani siz kimi aday edersek edelim kazanırız duygusuna düştüğünüz andan itibaren seçmen bunu dayatma gibi görür. O yüzden bu hassasiyetleri görmezden gelip döke saça herkes de kazanırız. Kemal Bey'le döke saça kazanırız dayatması hem süreci doğru yönetmediğiniz için hem de sonra kazanmak için Kürt oylarına ihtiyacımız var kabulünüzü H D P ile masaya oturmak, H D P'nin ortak adayı haline gelmeye dönüştürürseniz sonra buna Kandil'den de verilen onaydan, sizin lehinize söylenen cümlelerden utanmadan, rahatsız olmadan bunlara sessiz kalırsanız, efendim H D P'nin eski yeni parlamenterlerinin, kurmaylarının efendim Cumhuriyetle hesaplaşmak, Cumhuriyete format atmak, resmi dil taleplerinde bulunmak, efendim demokratik özerklik falan üzerinden yürümek, APO'nun e, tecrit şartlarının efendim iyileştirileceğine dair naralar atmak, cezaevlerinin boşaltacağına dair bir sürü nutuk irade etmek falan. Bütün bunları Cumhuriyet Halk Partisi'nin lokomotif olduğu bir denklemde. Yani Atatürk'ün partisi devletini kurmuş, devletini kurma iradesini taşımış olduğu dönemlerde devletine yan gözle bakmış, her gözü oymuş, devletine uzanmış her eli kırmış bir adamın devletinin sahibi olduğunu iddia eden bir partinin devletine parmak sallayan ve devletini yıkmak isteyenlere bu kadar müsamahakar davranması millet vicdanında mutlaka karşılık bulacaktı, buldu. Bu sonuç o sonuçtur işte.